İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Haftalık Dergisi'nin 64. sayısı yayımlandı. Azerbaycan'ın bir diğer hedefi ise Artsakh Cumhuriyeti'nin Hadrut bölgesindeki Mariamadzor köyü oldu. İran Büyükelçisi, sözde Zangezur koridoru konusunda kimseyle anlaşma yapmayız. Ombudsman, Artsakh'tan zorla yerinden edilmiş kişilerin haklarının korunmasında sivil toplumla işbirliğinin önemini vurguladı. Aydınların aydını ve Ermenilere karşı işlenen soykırım-ARMENOSİD'in kurbanı Mikael Frankulyan. Tahir Rahim, Charles Aznavour rolüyle César Ödülü'ne aday gösterildi. Batı Ermenistan'ın Western Armenia adlı haftalık dergisinin 64. sayısı yayımlandı. Bu sayımızda kapağında ünlü anıt uzmanı ve ulusal tarihçi Samvel Garabetyan'ın bir fotoğrafı yer alıyor. Samvel Garabetyan 30 Temmuz 1991'de Yerevan'da doğdu ancak kökeni büyük babası Bağdasar'ın ailesinden Van Vaspurakan'ın Arceş ilçesinin Berdağ köyünden geliyor. Küçük yaştan itibaren büyük anavatanımızın her köşesini tanımaya çalıştı. Ermenistan'ın dağlarını ve vadilerini, ayakta kalan kiliselerini ve yıkık manastırlarını, tarihi anıtlarını ve doğadaki her taşı ve çayırı yorulmadan araştırdı. Ermeni kültürel mirasının incelenmesi ve korunmasında onun özverili çalışmaları paha biçilemezdir. Bu sayımızda dikkat çeken makalelerden bazıları şunlardır. Sevr Antlaşması, Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına doğru önemli bir adım. Avedis Hacıyan'ın Türkiye'nin Gizli Ermenileri adlı kitabının yayımlanması. Hrant Dink'in Kader Günü'ne ve diğer ilginç konulara adanmış 19 Ocak anıları. Haftalık dergi Ermenice, Türkçe, İngilizce ve Fransızca dillerinde yayımlanıyor. Batı Ermenistan'ın haftalık dergisi Western Armenia, Ermeni halkının tarihi adaletinin, kültürel mirasının ve ulusal kimliğinin korunmasıyla ilgili konuları ele alarak önemli misyonu sürdürüyor. Azerbaycan'ın geçici olarak işgal ettiği Artsakh'ta faşist rejim, dünya Hristiyanlığı açısından önemli tarihi ve mimari anıtları, yerleşim birimlerini ve yerleşim alanlarını tamamen yok etmeye devam ediyor.
Bu politikanın bir sonraki hedefi ise Artsakh Cumhuriyeti'nin Hadrut bölgesindeki Mariamadzor köyü oldu. Bu durum 4 Şubat 2025 tarihli Telegram kanalında yayınlanan bir fotoğrafla belli oldu. Bütün bu gerçekler Artsakh topraklarında bulunan evrensel değerdeki tüm mirasın aynı zamanda soykırımın, Armenosid'in bir tezahürü olan tamamen yok olma ve gasp tehdidi altında olduğunu bir kez daha kanıtlamaktadır. Azerbaycan'ın yıllar önce Cuhalı'nın 1000 yıllık haçkarlarını devlet düzeyinde yok eden ve cezasız kalan bir ülke olduğunu hatırlayalım. Aynı şeyin Azerbaycan'ın hareket serbestisini koruduğu işgal altındaki Artsakh'ta da yaşaması hiç de beklenmedik bir durum değil. Ayrıca Artsakh'ta Ermeni kültürel mirasına yönelik işlenen vandallık uluslararası akademik merkezlerce de kayıt altına alınıyor ve bu durum bize soykırımcı, Armenositçi ve terörist Azerbaycan devletinin uluslararası bir mahkemeye çıkarılması için önemli bir dayanak sağlıyor. Sözde Zangezur koridoru konusunda sadece Doğu Ermenistan ve İran aynı fikirde. İran İslam Cumhuriyeti'nin Doğu Ermenistan Büyükelçisi Mehdi Sobhani, sözde Zangezur koridoruyla ilgili konulara değinerek Doğu Ermenistan'ın bir deyişle Zangezur koridoru meselesine karşı çıkmasını sadece İran destekliyor dedi. Büyükelçi, İran'ın bölgede bu konuda Doğu Ermenistan'ın yanında olduğunun güvencesini verdi. Doğu Ermenistan-Azerbaycan sınır belirleme ve sınır çizme çalışmalarının Sünik bölgesine ulaşıp ulaşmadığını ve bunun İran için sorun yaratabileceğini düşünüyor musunuz sorusuna Mehdi Sobhani şu cevabı verdi. Genel olarak sınır belirleme sürecinin barışa doğru yeni bir adım olduğuna inanıyoruz. Bunun temelinde Almatı Deklarasyonu ve uluslararası düzenlemeler esas alınmıştır. Sınır belirleme süreci Almatı mutabakatına uygun olarak uluslararası kurallara uygun şekilde yürütüldüğü takdirde güvenlik ve barışın sağlanmasına katkı sağlayacaktır. Bizim ve Doğu Ermenistan Cumhuriyeti arasındaki sınır çok belirgindir. Bu bakımdan Doğu Ermenistan ile Azerbaycan arasında uluslararası sınırların netleştirilmesi için yürütülen diyalogların Doğu Ermenistan ile olan sınırımıza hiçbir etkisi olamaz. Büyükelçi Donald Trump'ın açıklamaları, olası İsrail saldırıları ve İran tarafında son dönemde yaşanan gerginlikler göz önüne alındığında bu faktörlerin İran'ın Türkiye ile durumu yatıştırmak için yaptığı anlaşmaların diğer alanlarda kırmızı çizgileri aşmasına yol açıp açmayacağı sorusuna ise şu yanıtı verdi.
İran'ın sözde Zangezur koridoru konusundaki tutumunu çeşitli varyantlarla duymak istiyorsunuz. Bir kez daha tekrarlıyorum. Sözde Zangezur koridoru konusunda kimseyle pazarlık yapmayız. Amerika Birleşik Devletleri ile sözde büyük şeytana karşı geri adım atmıyorsak başkasıyla neden anlaşma yapalım? Doğu Ermenistan İnsan Hakları Savunucusu Anahit Manasyan, Artsakh'tan zorla yerinden edilen kişilerle ilgili konularda çalışan kamu figürü Lianna Petrosyan'ı 6 Şubat'ta makamında kabul etti. Misafirlere hoş geldiniz konuşmasını yapan Anahit Manasyan, sivil toplumla işbirliğinin acil çözüm gerektiren sorunların belirlenmesi ve ortak çözümler geliştirmesi açısından önemli olduğunu vurguladı. İnsan hakları savunucusu Manasyan ayrıca Artsakh'tan zorla yerinden edilen insanların haklarının korunmasında sivil toplumla işbirliğinin önemini vurguladı. Zorla yerinden edilmiş kişilere ilişkin çeşitli konular ve bu konuda gelecekteki çalışma doğrultuları görüşüldü. Liana Petrosyan ise insan hakları savunucusuna karşılama ve verimli görüşme için teşekkür etti. Ermeni tarihinin trajik sayfalarından bilgisi, eğitimi ve vatanseverliğiyle öne çıkan ancak Osmanlı Türkiye'sinin uyguladığı soykırım Armenosid politikalarının kurbanı olan kişilerin özel bir yeri vardır. Bunlardan biri de tanınmış bir eğitimci, aydın ve ulusal öncü olan Mikael Frengülyan'dı. Mikael Frengülyan, Osmanlı İmparatorluğu'nda dönemin en büyük Ermeni topluluklarından birinde doğdu. Eğitim ve bilgiye olan tutkusu onu Amerika'ya götürdü ve saygın Oberlin Koleji'nde eğitim gördü. Daha sonra Amerikan eğitim sisteminde edindiği bilgiyi ülkesinin uyanışına hizmet etmek için kullanacak, eğitimin önde gelen bir hocası ve meşale taşıyıcısı olacaktı. Osmanlı yönetimi tarafından önceden planlanıp gerçekleştirilen Ermenilere yönelik soykırım Armenosid, binlerce masum insanın hayatına mal olduğu gibi Ermeni aydınlarının da yüreğine bir darbe indirmiştir. 1915 yılında Mikael Frengülyan da birçok Ermeni aydınla birlikte tutuklandı. Osmanlı hükümeti Ermeni halkının umudunun ve geleceğinin aydınları olduğunu biliyordu. Bu yüzden ilk öldürücü darbeyi onlara vurdu. Frengülyan tutuklanmasının ardından acımasız işkencelere maruz kaldı ve sonunda öldürüldü.
Mikael Frangülyan da birçok Ermeni aydın gibi katledildi ama geride bıraktığı miras unutulmadı. Onun eğitime, bilime ve vatana olan bağlılığı gelecek nesillere örnek olmaya devam ediyor. Onun adı Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosid'in masum kurbanları arasında anılmakta olup çalışmaları ise Ermeni eğitim ve kültürünün korunması ve geliştirilmesi alanında hatırlanmaktadır. İki kez Altın Küre ve Britanya Film ve Televizyon Sanatları Akademisi adayı Tahir Rahim, Monsieur Aznavour filmindeki Charles Aznavour rolüyle en iyi erkek oyuncu kategorisinde Sezar ödülüne aday gösterildi. 50. Sezar ödülleri 28 Şubat 2025'te Paris'teki Olympia Konser Salonu'nda düzenlenecek. Monsieur Aznavour ayrıca en iyi kostüm, en iyi yapım tasarımı ve en iyi özel efektler kategorisinde de aday gösterildi. Dünyaca ünlü şansonyer, söz yazarı, şair, yazar, sinema oyuncusu ve halk figürü Charles Aznavour'un hayatını ve faaliyetlerini konu alan Monsieur Aznavour filmi, Aznavour'un dünya çapında şöhrete giden ilk adımlarından itibaren hayatını konu alıyor. Bu, müziğe olan tutkusunun, yılmaz iradesinin ve çalışkanlığının birçok zorluğun üstesinden nasıl gelip eşsiz yeteneğiyle müzik dünyasında nasıl önemli bir iz bıraktığının hikayesidir. Doğu Ermenistan ziyaretinden görüntüler Monsieur Aznavour adlı filmde de yansıdı. Müzik efsanesini Aznavour'u canlandıran oyuncu Tahir Rahim daha önce Sezar ödülünü kazanmıştı. Peygamber, Napolyon ve Mağribi filmlerindeki önemli rolleriyle tanındı. Monsieur Aznavour filminin yönetmenleri Mehdi İdir ve Grand Cor Mallard'dır. Onlar ayrıca senaryoyu da yazdı. Film 2024 yılında Fransa'da çekildi. Monsieur Aznavour filmi Ermenice dublajla Ermeni seyircisine sunuldu. Aznavour'u aktör Horen Levonyan seslendiriyor. Filmdeki diğer karakterlerin seslendirmelerini ise oyuncular Samvel Topalyan, Babken Çobanyan, Sos Canibekyan, Datevik Hazaryan, Narine Grigoryan, Ruzanna Haknazaryan ve diğerleri yaptı. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.